Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Survivor 2020'nin en fazla sevilen iki ismi Nisa ve Cemal Can Survivor bittikten sonra Survivor'ın içerisinde olduklarından nasıl daha az samimi oldular, nasıl daha az görüştüler ve bazı sorunlar yaşadılar, bunları konuşacağız. Aynı zamanda bu olaylara Danla Bilic'in etkisine bakacağız. Gerçekten çok fazla şey konuştuğumuz bir video olacak. Videonun dakikasına takılmayın. Kısa dakikalarda çok fazla şeyler konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Cemal Can ve Nisa'nın Survivor 2020'de yarışırkenki dostlukları gerçekten seyirciler tarafından çok fazla takdir edilmişti ve beğenilmişti. İzleyiciler bu dostluğun Survivor bittikten sonra da baki kalacağını düşünmüşlerdi. Ama Survivor 2020 bittikten sonra Survivor'ın içerisinde gerçekten inanılmaz samimi olan Nisa Cemal Can yerine Survivor bittikten sonra Nisa ve Barış çok daha fazla samimi oldular ve çok daha fazla bir araya geldiler. Cemal Can ve Nisa'nın yarışma bittikten sonra daha az samimi olmasını, daha az görüşmesini ve aralarına mesafe girmesinin sorumlusu olarak Danla Bilic gösterilmişti ama bunun yanı sıra Cemal Can ve Nisa'nın da özellerinde bir problem yaşadıkları, bir sorun yaşadıkları, bir anlaşmazlık olduğu söyleniyordu. Aralarında bu tarz bir tartışma yaşansaydı hala birbirlerini Instagram üzerinden takip ederler miydi? Orası da gerçekten tartışılacak bambaşka bir konu. Şu andaki sosyal medyadaki haberlere göre Survivor 2022 yarışmacısı olan Cemal Can ve Nisa'nın arkadaşlığı bitmiş durumda. Bu olayların yaşanmasının ardından Cemal Can Canseven'in hayranları Twitter'da Danla haklıymış etiketini Twitter gündemine sokmayı başardılar. Danla haklıymış etiketi hakkında tweetler atılırken 2000-3000 tweet atılırken Nisa Bölükbaşı'nın fanları ise daha büyük bir kitleyle gelerek 30.000 tweet attılar ve tekrardan harikasın Nisa etiketini Twitter'da gündem yaptılar. Aslında Twitter'da gündem yaparken Barış Murat Yağcı'nın fanları olsaydı direkt 200.000 tweetle bir açılış yaparak Barış'ı da trend topik yaparlardı. Gerçekten inanılmaz kuvvetli bir kitle, inanılmaz birbirine bağlı ve sadık bir kitle. Gerçekten alkışlamak gerekiyor bu kitleyi. Ben çok fazla seviyorum onların kitlesini.
Kalırım. Ya yalan, bu aşktan ötesi ya yalan, ya.
Cemal Can ve Nisa'nın arasındaki gerilimin sorumlusu gerçekten Danla Bilic mi yoksa Cemal Can ve Nisa fanlarının kendi aralarındaki bir hesaplaşma mı? Gerçekten bu olaylar fazlasıyla karışık. Ama Nisa yarışmanın içerisinde Barış'tan çok daha fazla samimi olduğu Cemal Can'la şu anda bir araya gelmezken Barış'la birlikte neredeyse her dakika bir aradalar. Bunun nedeni olarak da Acun Ilıcalı'nın Nisa ve Barış hakkında bir projesinin olduğu söyleniyor. Bu yüzden Nisa ve Barış bu kadar fazla bir araya geliyor.
Deniliyor ama zaten sadece proje için bir arada olmadıkları ve proje için birbirlerine samimi davranmadıkları da zaten fotoğraflara yansıyan karelerde gayet belli. Ben de Cemal Can ve Nisa'nın yarışma sonrasında çok daha fazla bir araya gelip çok daha samimiyetlerini artıracaklarını düşünüyordum. Aynı zamanda her zaman da bir Danla Bilic etkeni düşündüm. Çünkü Danla yarışmayı anlık olarak izleyen bir dış gözdü. Danla Bilic kendisine sorulan Nisa'yı seviyor musun sorusuna Nisa'yı seviyorum ama Cemal Can onun psikoloğu değil, bu şekilde davranmamalı cevabını vermişti. Yani Danla Bilic'in Nisa ile birebir de herhangi bir sorunu yok çünkü Nisa ve Cemal Can da yarışmanın içerisinde çok fazla problem yaşamadılar. Sizce Cemal Can ve Nisa'nın arasında bu denli bir soğukluk ve mesafenin girmesinin temel sebebi ne? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşça kalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim, hoşça kalın.